Türkiye'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı bin sekiz yüz doksana yükseldi. Son bilgilere göre bir günde yüz yirmi bir kişi daha hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamasına göre kırk bin beş yüz yirmi test yapıldı. üç bin yedi yüz seksen üç kişide virüs tespit edildi. Bakan Koca, artan test sayımıza rağmen yeni eklenen vaka sayısında düşüş var. İki gücümüz var, tedbir ve tedavi. Gücümüzü kullanalım dedi. Son bilgilerde dikkat çekense iyileşen hasta sayısı. Bir günde bin sekiz yüz yirmi iki kişi virüs mücadelesini kazandı. İyileşen hasta sayısı on bin dört yüz elli üçe çıktı. Bakan Koca, şifa bulan hasta sayısı on binin üzerine çıktı. Tedavide önemli üstünlüklerimiz var mesajını paylaştı. Her zaman olduğu gibi hastanelerdeki hastaların durumuna ilişkin bilgiler de paylaşıldı. bin sekiz yüz doksan dört hasta yoğun bakımda, bin elli dört hasta entübe yani solunum yetmezliği nedeniyle makine desteği alıyor.